Merhabalar. Başakşehir ilçesinin Güvercintepe mahallesindeyiz. 31 Mart yerel yönetim seçimleri var. AK Parti'nin adayı Yasin Kartoğlu, CHP'nin adayı Mesut Öksüz, Refah'ın adayı Kadir Karaca. Bunlardan hangisine oy verirsiniz?
Vallahi hiçbirine vermem.
Kime verirsiniz efendim?
Şu an en yakın olan Refah Partisi var.
Yerine Refah Kadir Karaca o zaman.
Evet.
İstanbul Times TV izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Başakşehir ilçesinin Güvercintepe mahallesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize 31 Mart 2024 yerel yönetim seçimlerinde oyunuzu AK Parti adayı Yasin Kartoğlu'na mı, CHP adayı Mesut Öksüz'e mi, yoksa yerine Refah Partisi adayı Kadir Karaca'ya mı vereceksiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Bunun akabinde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceğini soruyoruz. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güvercintepe mahallesindeyiz. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kaç yıldır burada oturuyorsunuz efendim?
9 senedir.
9 sene. Peki belediye seçiminde AK Parti adayı Yasin Kartoğlu mu, CHP adayı Mesut Öksüz mü, Refah Partisi adayı Kadir Karaca mı? Kime oy vereceksiniz?
DEM Partisi'ne vereceğim.
Dem'in burada aday var mı?
Vardır.
Başakşehir'de.
Evet.
Peki bizim
AK Parti bugüne kadar kanımızı kuruttu. Daha ne istiyor bizden? Çekip gitsin bizim hayatımızdan.
Ama bizim sorumuzda DEM yoktu. 3 parti: AK Parti, CHP, Refah.
Hiçbirisine.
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 Teşekkür ederim.
Cumhur İttifakı'nın adayı Yasin Bey vereceğiz.
Neden efendim?
Ben MHP'liyim.
Peki Büyükşehir'de kim oy? İBB'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
AK Parti.
Yasin Kartoğlu.
Evet.
Neden?
Ben hep sürekli ben kendim bildim bileli ya MHP'ye veririm ya AK Parti'ye veririm.
Hiçbirisine.
Neden?
DEM Parti kendi partimizi çıkarmasa şu an yok galiba bildiğim kadar.
Demin burada adayı var mı ki? Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Güvercintepe'deyiz. Bizi izlediğiniz sürece nasıl buluyorsunuz?
Valla sürekli sizi takip ediyoruz. Mükemmel bir şeyiniz var. Sizi de seviyoruz yani.
Çok teşekkür ederim.
Size sempati de duyuyoruz yani.
Allah razı olsun.
Sizden de Memleket bir Tatvan.
Abi memleket nere? Çok güzel. Ben de Malatyalıyım.
Evet.
Abi belediye seçiminde biz 3 adaylı soruyoruz. AK Parti'ninki Yasin Kartoğlu, CHP'ninki Mesut Öksüz, Refah'ınki Kadir Karaca. Bu 3 adayda oyunuzu kime kullanırsınız?
Başakşehir olarak biz Yasin Kartoğlu'na vereceğiz.
AK Parti'de Yasin Kartoğlu.
Evet.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'e DEM Parti'ye.
Meral Danış Beştaş.
Meral Danış, evet.
Videolarımızı izliyor musunuz?
Evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Gerçek beğeniyorum.
Memleket nere efendim?
Bitlis.
Çok güzel.
Siz de Malatyalısınız.
Evet.
Evet, takip ediyorum.
Peki abi Başakşehir'de AK Parti'ninki Yasin Kartoğlu, CHP'ninki Mesut Öksüz, Refah'ınki Kadir Karaca. Bu üç adayda oyunuzu kime kullanırsınız ilçe bazında?
Eğer DEM Parti adayı bırakmasa CHP kullanacağız. Evet, CHP kullanacağız.
Peki efendim Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Normalde kendi adayımızı düşünmen lazım.
Evet.
Eğer olmasa tabii ki İmamoğlu yine.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Eyvallah. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Memleket nere genç kardeşim?
Muş.
Çok güzel.
CHP var.
CHP.
Aynen. Aynen.
Çünkü işbirliği yapacağım. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Oyumu HDP'ye verirdim.
HDP.
Ya şu an oy kullanmak bence saçma.
Neden efendim?
Yani İstanbul'u daha güzel yönetecek çok insan vardır eminim. Ya bu insanlar...
Dar çerçeve bu üçü arasında olsa. Mesela bir tercih yapın deseler.
Tekrar sayar mısınız bir daha?
AK Parti'nin adayı Yasin Kartoğlu.
Tamam.
CHP'nin adayı Söz. Yeniden Refah Partisi'nde Kadir Karaca.
Ya şu an HDP'nin, HDP değil DEM Parti'nin Desteklediği CHP.
destekledi. Mesut
İşte DEM Parti'nin CHP'yi desteklemesi bence baştan aşağı bir saçmalık. İşte bu genel seçimde de böyle oldu. Yani düşünce
Mesut Öksüz'e vereceksin. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim? İBB'de.
Yani şu an mantıklı olan İmamoğlu. Yani Murat Kurum bildiğiniz üzere AK Parti'nin adayı.
Millet bahçesi dikti. Hani çok şeyler yapıyor.
Hizmetten dolayı Yasin Kartoğlu.
Aynen.
Peki Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başakşehir'de AK Parti'nin adayı Yasin Kartoğlu. Evet. CHP'nin adayı Mesut Öksüz. Yeniden Refah'ın adayı Kadir Karaca. Bu üçünden kime oy vereceksiniz?
Yeniden Refah.
Kadir Karaca yazdık. Büyükşehir'de yine Refah'ın adayı mı? Mehmet Altınöz yoksa başkası mı?
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Pek bir şey gelmiyor da yani İmamoğlu.
Teşekkür Eyvallah.
AK Parti olmasın da.
Vallahi bana düşmüyor. Ben yabancıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Türk değil misin?
Yok. Suriyeli.
CHP. Sen Suriyeli misin ya, doğrusunu söyle şimdi.
Vallahi Suriyeli.
Öyle mi?
Vallahi.
O yok.
Vallahi oy olsa kimse kullanmam. Çünkü haramdır.
Tamam.
Vallahi kimse kullanmam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Kaç yıldır Güvercintepe'desiniz?
Vallahi 20 sene oluyor.
Peki abi AK Parti'ninki Yasin Kartoğlu, CHP'ninki Mesut Öksüz, Yeniden Refah'ınki Kadir Karaca. Siz ilçede oyunuzu kime vereceksiniz?
Mesut Öksüz.
Neden?
Ya vallahi daha iyi daha.
Peki. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
İmam şey geliyor, yollar geliyor, adam hizmet çok yapıyor.
Çok teşekkür ederim. Aleykümselam. Yasin Kartoğlu mu? Mesut Öksüz mü? Kadir Karaca.
Ben Yasin Kartoğlu'na veririm.
Sen Suriyeli misin?
Evet. Ama olsa Yasin Kartoğlu'na veririm. Evet.
Ama
AK Parti'ye veririm. Evet.
Teşekkür ederim.
AK Parti.
Neden?
Mesut AK Parti'nin Yasin'de bir yakınlığım var ondan.
Peki. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu düşünüyorum ya.
Teşekkür ederim.
Şimdi Yasin Kartoğlu'nda da memnunuz. Tabii bazı eksikler olabilir ama Kendisinden memnunuz.
Eyvallah.
Ama Büyükşehir tabii ki İmamoğlu.
İlçede Yasin Kartoğlu'na.
Yani oyu o zaman kime vereceğimiz belli değil de.
Ha, ilçede kararsız.
Ama Büyükşehir tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor abi?
Ya biraz daha demokrat, biraz daha saygılı ve gerçekten İstanbul'un sorunu çözebilecek bir Aday.
aday. Tamam abi, teşekkür
Kurumoğlu zaten bakandı, isteseydi yapardı. Bugüne bırakmasına gerek yok.
Eyvallah.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olasın.
AK Parti.
Yasin Kartoğlu. Peki Büyükşehir'de efendim?
Büyükşehir'de Kurum.
İmamoğlu mu Kurum mu? Kurum. Neden?
Bakalım bu ne yapacak?
Eyvallah. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Kaç yıldır Güvercintepe'de oturuyorsunuz?
Evlendikten sonra 9 senedir oturuyorum.
Peki efendim. Başakşehir'de AK Parti'nin adayı Yasin Kartoğlu, evet. CHP'nin adayı Mesut Öksüz, evet. Yeniden Refah'ın adayı Kadir Karaca. Evet. İlçede bu üç aday içinde oyunuzu hangisine vereceksiniz efendim?
Kadir Karaca.
Neden?
Zaten teşkilattayım. Kendim de çalışıyorum, evet.
Murat Bey'le, ilçe başkanı Murat Altan.
Evet, Murat Altan'la çalışıyorum.
Bir çıkış yapar mı Kadir Bey? Çok duyuyoruz.
Valla dün daha arka mahallede açılışımızı yaptık.
Seçim bürosu.
Evet, seçim bürosunu açtık. Çok güzeldi. Ve faaliyetlerde de bulunuyoruz. Zaten sahalarda açık ve net bir şekilde geziyoruz. İnsanlarla iç içeyiz. O yüzden
Başarılar dilerim. Büyükşehir'de kime vereceksiniz efendim?
Büyükşehir'de de yine Mehmet Altınöz'e veriyoruz. Evet, ailece, evet, ailece destekliyoruz.
İnşallah emekleriniz zayi olmaz efendim.
İnşallah.
Nasıl alanda partinize karşı ilgi, alaka?
Yani geçenki seçimlere göre daha fazla. Çünkü birazcık daha iç içeyiz.
Diyebilir miyiz?
Evet, bu sefer Evet, bu sefer yani her an biz de takip ediyoruz.
çok görüyoruz.
Herhangi bir video olduğu zaman da izliyoruz. Katılımlar çok büyük. İnsanlar artık düşüncelerini söyleyebiliyorlar. Hani güvenebiliyorlar.
Zayi olmasın, hayırlı ve uğurlu olsun. Kadir Başkan'a buradan selam olsun.
Selam olsun.
Öyle mi?
Evet.
Peki Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Onu söyleyemem şimdi buradan.
Eyvallah.
Onu da bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kadir Başkan'a vereceğiz. Yeniden Refah Partisi. Ya ben doğma büyüme buralıyım. 30-35 senedir Güvercintepe'deyiz. Biz buranın yerlisiyiz. Yani sadece belediye burada hizmet yapıyorum diye gösteriş yapıyor. Sağlam kaldırımları söktüler bizim sokakta. Hiçbir gereği yokken kaldırımları yeniden denediler. Yeniden döşüyorlar.
Kadir Karaca bir çıkış yapacak gibi görüyorum.
İnşallah, inşallah. Dün de burada Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mehmet Altınöz Bey vardı. Burası çok şenlendi dün. İnşallah, inşallah. Yeniden milli görüş gelecek.
Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Mehmet Altınöz'e vereceğiz.
Peki.
Refahlıyız artık.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Oy daha belirsiziz. Son gün kararsız.
Burada ilçede Başakşehir'de.
Aslında ben Başakşehir'de oturmuyorum. Ben Bağcılar tarafında oturuyorum.
Gezmeye mi geldiniz?
Evet, kardeşime geldim.
Başakşehir'de kullanmayacaksınız. Halt içeride ki.
Başım Xudeş razıya teşekkür ederim.
Memlekette köderi.
Bilise.
Bilise.
Beli.
Dereyi hak edin.
Xuda haska em de dest xan sa vicdana xwe.
Verge. Mranavin.
Beli çaş tarafım.
Te AK Parti'den te CHP'den te Refah.
Zona demek ki. Dest xan dest xan.
Pır siyasetçi na.
Ha ne vallahi elhamdülillah siyasetçi ne.
Te İmamoğlu te Murat Kurum öyle Büyükşehir'e.
Vallahi de evini zanım.
Kararsız.
Evci bilirsin.
Tamam hatem ser sana.
Xudeş teşekkür ederim.
Araya alçan abi.
Çelki.
Valla sen abi.
Videomu izlemiştik.
Vay Germancı. Xudeş tabii.
Tereyi hak edin Başakşehir'e.
Valla keşke boşa mı
AK Parti Yasin'e, CHP Mesut Öksüz'e.
Mesut Öksüz tabii.
Mesut Öksüz.
Tabii.
Kime?
Eyvallah tabii ki bir değişik olsun ya.
Değişik olsun.
Aynen öyle.
Mesut Öksüz'e yazdık. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu tabii ki abi ya.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi her şey geliyor yani. Ne yani
O zaman Başakşehir Güvercintepe'den İmam Başkan'a selam.
Aynen öyle, burada selam başkanımıza selam söylüyoruz.
Yolu açık olsun.
Yolu açık olsun, ellerinde yapıyoruz.
Tam yol ileri.
Aynen öyle. Da yola devam.
Memleket nere?
Malatya abi.
Neresinde?
Pütürge.
Ben de İzol'um. Teşekkür ederim. Sizin ilçede.
CHP.
Mesut Öksüz.
Evet.
Neden Mesut Öksüz efendim?
Ya özellikle Ekrem İmamoğlu'ya oy vereceğim.
Ondan dolayı.
Aynen.
İBB'de İmamoğlu mu kurum mu?
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince halk geliyor. Nasıl hak? Nasıl hak? Sana şimdi hakkı söyleyeyim.
Lütfen biraz gel.
Şimdi. İlk kurum geldiği zaman, tamam mı? İstanbul kanalı Gelecek.
Kanal İstanbul yapacak.
İlk geldiği an.
Tabii.
Bir.
Beraber düşünelim.
Ama Ekrem İmamoğlu bak, Kanal yaptırmayacak.
kanal yaptırmayacağız diyor.
Onu geç. Şimdi Ekrem İmamoğlu bir anne kartı verdi. Tamam mı?
0-4 yaş ücretsiz.
Aynen öyle.
Kreş kurdu, süt verdi falan.
Süt verdi, para veriyor. Her ekmek veriyor. Ya bir yoksul şu an git halk ekmeği de ekmek alıyor.
Kart vermiş alıyor değil mi günlük?
Alıyor, alıyor. Kart veriyor, ekmek alıyor. Şu ana kadar 20 senedir
AK Parti vardı.
Cumhurbaşkanı vardı.
Ne yaptı diyorsun?
Ekmek verdi mi? Şu an ya yemin ediyorum ben geçen gittim var ya Halk Banka'nın ATM'sine, tamam mı? Kızılay'a niye şu ana kadar kimseye bir şey vermiyor? Herkes Suriyelilere vermiş kartları, tamam mı? Bir tane Suriyeli geldi. Sana yemin ediyorum 10 tane kart vardı elinde. 10 tane kart vardı elinde. 10 tane kart vardı. Niye?
Evet.
Niye?
Doğru, yabancı var bize yok.
Niye? Suriyelilere ben de Suriyeliyim.
He.
Niye?
Yararlanayım, doğru.
Niye?
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ya benim şimdi oyun burada değil. Çorum'a, oraya gideceğim.
Videolar izliyor musun YouTube'da bizim videolarımızı İstanbul TV olarak?
Evet, izliyorum.
Nasıl buluyorsun?
İyi.
Teşekkür ederim. Öksüz, Yener Refanki, Kadir Karaca. Bu üçüne oyunuzu kime vereceksiniz?
Üçüne de vermeyeceğim.
Peki kime vereceksin?
DEM Parti'ye vereceğim. Büyükşehir DEM Parti'ye vereceğiz zaten.
Meral Danış Beştaş.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Önemli, sağ olasın.
Yani ilçe bazında hiçbirine vermem.
Neden?
Vermem. Benim hani görüşümün içinde bunlar
Kime verirsiniz peki?
Yani DEM Parti'nin adayına veririm. Yani iki tane seçenek sunuyorsunuz. Başka seçenek yok.
İşte bu iki seçenekte olursa kime, genel olursa ona soracağım.
Ha, iki seçenek olursa İmamoğlu.
İmamoğlu. Peki genel seçenek?
Genel olursa Meral Evet.
Danış Beştaş. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başakşehir'de AK Parti'nin adayı Yasin Kartoğlu, CHP'ninki Mesut Öksüz, Refah'ınki Kadir Karaca. Bu üçü içinde oyunuzu kime verirsiniz ilçe bazında?
Ben Memleket Partisi meclis üyesi adayım.
Evet.
O yüzden Memleket Partisi'ne vereceğim.
Tamam ama bu üçü içinde sorduk. Onu da ayrıca soracağım.
Yani bu iş içinde olacak olursa CHP derim ben.
CHP Normalde Memleket Partisi.
Evet. Evet.
Büyükşehir'de kim efendim?
Büyükşehir'de Berk Hacı Güzeller.
Berk Hacı Güzeler.
Üçünün arasında İmamoğlu.
Berk yok. İmamoğlu. Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah, biz Memleket Partisi meclis üyesi adayız.
Bu ayrı, ona ayrıca geleceğim.
Ayrıca geleceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP. Peki genel olarak Memleket Partisi'nin meclis üyesi adayısınız burada.
Evet. Genel olarak da Memleket Partisi'ne vereceğiz.
Buradaki adayı kim efendim Memleket Partisi'nin?
Necdet Alevi.
Alevi. Alevi.
Evet.
Peki.
Alevi.
Alevi ha. Nasıl durumunuz?
Şükür. Yani mücadeleye devam.
Büyükşehir'de oy kim abi?
Ya ben Muharrem İnce'ye vereceğim.
Berk Hacı Güzeler he?
Yok.
Ama büyük
Ekrem İmamoğlu'na, özür dilerim.
İmamoğlu'na.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ya burada olsam ben CHP'ye kullanayım. Ben ötekileri kullanmam.
Büyükşehir'de kime verirdin? İBB'de?
Yine ona verirdim.
Ekrem İmamoğlu.
Yeah.
Çok teşekkür ederim.
Büyükşehir'e HDP vereceğim. İlçelerde CHP vereceğim.
CHP. Çok teşekkür ederim. Ablacığım gel.
Evet.
Memleket nere?
Ben aslında Bitlis'iyim.
Bitlis. Teşekkür ederim. Ne kadar yakışıklı. Abla Başakşehir'de Yasin Kartoğlu mu, Mesut Öksüz mü, Kadir Karaca mı?
Ben kimse de vermiyorum. Niye diyeceksiniz? Ben alttan çok annesiyim. Ben eşim alttan çok annesiyim. Evet, 25 yaşındayım. Eşim tekstilci. Biz şu an kirayı var ya 8 milyona veriyoruz, biliyor musun?
Vay be.
Ya.
Çocuk çok değil mi ablacığım? Haddim değil ama çok değil mi?
Erdoğan dedi yapın yapın. Bak yaptık, şu an ne oldu? Perişan olduk biz. Yok.
O yok mu?
Yok. O kimseye yok bu Vallahi bilmiyorum, bu çözümümüz nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Ne olacak? Çözümü ne? Oy mu yok?
Yok abi.
Çocuk çalışamıyorsun.
şu an Bir poğaçanın tanesi 10 milyon ya. Ben 3 öğrenci var, yollayamıyorum ben şu anda.
Ya.
Ya.
Sen de
ya dünyanın sonu. Çalışamıyorum ben. Şu an benim bebeğim 9 aylık.
Vay be.
Eşim tek başına.
Şimdi kimi bıraktın?
Ben şimdi büyük 9 yaşında bir kızımı ona bıraktım geldim ben.
Zor.
Zor abi zor. Eşim yetiştiremiyor, edemiyor.
Nasıl 4, 5, 6 çocuk, 2 anne baba, 8 kişi.
Evet.
Çok zor.
Zor abi zor.
Büyükşehir, dur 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 dur.
Furkan.
Büyükşehir'de kime vereceğim? Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de bizden partiliyiz.
Değil mi?
He.
Allah razı olsun.
Memleket nere?
Van.
Selam olsun.
Ben Rafa AK Parti'ye vereceğim.
Yasin Kartoğlu'na.
Yasin Kartoğlu'na. Sevdiğim için.
Peki Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Kartoğlu.
Kartoğlu. Evet. Büyükşehir'de?
Kurum.
Kurum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
AK Parti
Yani normalde oyumuzu HDP'ye veriyoruz. Yani DEM Parti'ye vereceğiz. O yüzden İmamoğlu'na vereceğiz. Büyükşehir'de.
Mesut Öksüz'e mi?
Yani evet.
Mesut Öksüz'e. Neden İmamoğlu?
Ya İmamoğlu'nun çalışmalarını beğeniyoruz çünkü.
Tamam. Selam olsun.
Evet, aleykümselam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ya Selahattin Demirtaş kim?
Mesut Öksüz'e.
O zaman CHP veririz.
Mesut Öksüz'e. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Büyükşehir'de tabii ki İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben şimdiye kadar, bugüne kadar 2002'den beri oy kullanıyorum. 2002'den beri AK Parti dışında kimse oy vermedim.
Peki bu sefer?
Yine de vermeyeceğim.
AK Parti'ye vermeyecek misin?
AK Parti'ye vereceğim. Dışında hiçbir Evet.
AK Parti'ye vereceksin. Büyükşehir'de Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Yeni Refah Partisi'ne vereceğim.
Yeni Refah. Neden efendim?
Şimdi 20 sene mi ne oldu? AK Parti'ye oy kullanıyorum.
Evet.
Belediye seçimlerinde ve şeyde. Büyükşehir'de 22 sene hükümete devamlı onlara oy verdim.
Evet.
Yalnız bu emekliyim ben. Emekli <laughs> perişan durumda.
Perişan.
Bu geçen yıl dedi ki 7. ayda zam yapacağız.
Tamam.
7. ayda zam yaptı. Aynı fiyatta kaldı.
3 sefer zam geldi, fiyat aynı.
Fiyat aynı. Ondan sonra
Çok ilginç. Protesto olarak yine Refah veriyorsun.
şimdi protesto olarak Refah veriyorum ama şimdi AK Parti'den vazgeçmişliğim, yani bir parçam, bir değerlerim hepsi AK Parti'den, yalnız ekonomi mecbur kaldım.
Ekonomik şartlardan dolayı mecbur.
Yani şimdi
Abi Büyükşehir'de Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu peki?
yok, Refah Partisi'ne vereceğim.
Yine Refah, orada da Refah.
Refah Parti'ye vereceğim. Şimdi neye derken şimdi hiçbirini dinlemiyorum.
Mehmet Altınmeşe.
Aşağı yukarı 20 senedir ki AK Parti'ye oy veriyorum.
Ama artık bıçak kemiğe dayandı.
Yani şimdi emekliye 10 milyon lira para veriyor.
Abi 16-17 milyon emekli var. Ne yapacak? Bıçak kemiğe dayandı diyorsunuz. Emeklilik tercihi.
Ya şimdi burada nedir? Diyor ki siyaset çözer her şeyi.
Evet.
Ya bunu nasıl çözerse çözer. Yani şimdi 16 milyon olmuş, 17 milyon olmuş, 20.
Yok yok, yani kime oy verirler? Onlar hepsi sizin gibi düşünen çok mu?
Ya bana göre çok, yani ben tepki olarak emeklilerin AK Parti'ye oy vermemesi lazım. Yani şimdi ne biliyor musun? 7 milyon 3 defa zam geldi, 7 milyon yine alıyoruz. <laughs> 3 defa zam geldi.
Bu izahatı mümkün değil.
Yani maaş aynı.
3 sefer zam geldi, maaş aynı.
Yine zam geliyor.
Abi bu da büyük bir cinlik ama.
Yine. Yok hayır, yani orada bilmem nasıl oldu falan oldu.
Bu da AK Parti'nin başarısı, 3 sefer zam geldi aynı.
Bir şey oldu. Yani şimdi aynı. Ondan sonra 10 milyon yaptı, 9 milyon yaptı, o 10 milyon yaptı.
Herkes yapamaz bunu.
Ondan sonra 10 milyon 750 lira alıyorum. 10 milyon 750 lira alıyorum.
Abi oyunuz Refah Parti, hayırlı ve uğurlu olsun, saygılar sunarım.
Ben CHP vereceğim.
Mesut Öksüz'e. Evet. Neden abi?
Ya biz AK Parti'de bir şey beklemiyoruz ki artık bu saatten sonra.
Peki.
Ne yaptı? Bugüne kadar ne yapmış yani?
Doğru. İmamoğlu mu Kurum Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İnsanlık geliyor.
İnsan.
Merhamet geliyor. Bugüne kadar çalmadı, çırpmadı. Bir adam varsa o da odur.
O zaman selam olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Abi Başakşehir'de Yasin Kartoğlu mu, Mesut Öksüz mü, Kadir Karaca mı? CHP.
Mesut Öksüz.
Neden?
Neden? Çünkü dürüst bir adam. Yani onun bir şeyler yapacağına inanıyorum.
Peki CHP yazdık. Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu tabii kesinlikle.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Hizmet geliyor. Yaptığı projeler zaten ortada. 10 tane metro açılışını zaten yaptı. Çalışmalara devam ediyor. İyi adam yani, samimi yani.
O zaman selam olsun.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ama bunu yayınlayın.
Yayınlarız tabii, sıkıntı yok. Biz hepsini yayınlıyoruz.
Hangi o sosyal medya?
İstanbul TV, YouTube'da ve Facebook'ta günlük 3 milyon takipçisi var.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tepe'deyiz. 23 Haziran seçimlerine gidiyoruz.
23 Haziran seçiminde hangi partinin adayına oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben de başta özellikle İstanbul Times'e teşekkür ediyorum. Gerçekten ne A Haber ne Halk TV diyorsunuz, halkın sesi diyorsunuz. Sokağın sesine kulak veriyorsunuz. Takdir etmek gerekir. Gerçekten ülkemizde, Türkiye'de özgür basın geneli yerle bir edilmiş. Gazeteciler susturulmuş, aydınlar, yazarlar, siyasetçiler tutuklanmış. Bir ülke gerçekliğini yaşıyoruz.
Amca o tarafa geç amca.
Dünyada çok örneklerini gördük.
Arkadaşlar kapatmayın ya. Bak. Sessiz arkadaşlar.
Dünyada çok örneklerini gördük. Bu dünyada Hitler'i gördük, Mussolini'yi gördük, Franco'yu gördük, yakın coğrafyamızda Esad'ı gördük, Kaddafi'yi gördük, Saddam'ı gördük. Artık bu coğrafyada kimse diktatörleri kabul etmiyor. Bu ülkede fakir fukara, garip kureba, işçi emekçi dediniz. İktidar oldunuz. Ama bugün aynı zulmü siz yapıyorsunuz. Dün 2 gün önce Sayın Binali Bey'i dinliyoruz. Diyarbakır'a gitmiş. Gözleri aydın. İşte Kürdistan'dan bahsediyor. Kürdistan mebusları varmış. Ya daha 31 Mart'ta Cumhurbaşkanı bu ülkede Kürdistan yok dedi. Kürdistan diyenler Sayın Sezai Temelli'ye dönük defolun Irak'ın kuzeyine gitsin dediler. Bu iktidar söyledi. Yetmiyor, tam da söylediği güne nazaran Bitlis Belediye Başkanı sadece Kürtçe şaredarı yazdığı için Bitlis Belediyesi tabelasını indiriyor. Siz Kürtleri aptal yerine mi koyuyorsunuz? Kürtler aptal mı zannediyorsunuz? Diğer bir tanesi mafya kafasıyla ülke yönetiyor. İşleri Bakanı İstanbul'a gelmiş, Cumhurbaşkanı yerine o konuşuyor. İkide bir insanları tehdit ediyorlar, horluyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu şunu dedi, Ekrem İmamoğlu bunu dedi. Ya biz İmamoğlu'na niye destek veriyoruz biliyor musunuz? Ben CHP'li değilim. İmamoğlu'na da normal şartlarda oy vermem, o zihniyette de değilim. Ama bu ülkede mağduriyet var. Haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı biz İmamoğlu'na destek veriyoruz. Zulme, zalimlere karşı baş kaldırmak için biz İmamoğlu'na destek veriyoruz. 31 Mart'ta kazanmış bir belediye başkanı var. Hangi hakla, hangi yetkiyle görevden alıyorsunuz? Geçen seçimde ha 1-0 almış, ha 3-0 almış maçı, Atalan Üsküdar'ı geçti diyen Cumhurbaşkanı değil mi? Tayyip Erdoğan değil mi? Bize defol git diyeceksiniz, sonra bizden oy isteyeceksiniz. Biz Ali Haririlerin, Melay Batilerin, Melay Cizirlerin, Ahmet Hanilerin, Fekiye Teyraların, Şeyh Saidlerin, Seyyid Rızaların, Seyyid Nursi'nin torunlarıyız. Biz zulme, zalimlere karşı baş kaldırırız. Dolayısıyla biz Ekrem İmamoğlu'na karşı yapılan bu zulme karşı gelmek için İmamoğlu'na oy veriyoruz. Yoksa ben açık söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi benim geldiğim coğrafyada ben Şeyh Said ailesi içerisinde büyüdüm. Şeyh Said medresesinde okudum. Ama bugün bir haksızlık var. Tayyip Erdoğan belediye başkanı iken görevden alındığı zaman en çok da biz Kürtler arkasında durduk. Bir seçilmiş görevden alınmamalı. Ama bugün benim doğduğum Erzurum'da Tekman Belediyesi'ne kayyum atıyorsun. KHK'lı diye. Nasıl olur da bu anayasa, bu YSK izin veriyor da aday oluyor. Sonra bunun yerine kayyum atıyor. Siz seçme seçilme diye bir hak var. Seçebiliyorsa seçiliyor da demek. Ve sonra siz bunun yerine kayyum atıyorsunuz. Bağlar Belediyesi %72 almış, kayyum atıyorsunuz. Tuşba Belediyesi kayyum atıyorsunuz yerine. Nerede adalet? Geçen dönemde Diyarbakır Hatip Dicle 85 bin oy aldı, yerine 3 bin oy almış, oya Eronat'ı atadınız. Sizin adaylarınız gidip başvuruyor. HDP'nin kazandığı belediyeleri gasp ediyor. Hukuk, adalet bu mu? Hak bu mu? Ramazan ayında hak çalıyorsunuz.
Hani bir tanesi var şimdi Has Parti'de diyordu biz bunlar firavunlaştılar şimdi onlarla birlikte insanların zihniyetiyle alay ediyorlar. Ya babam benim 3 yaşta yeğenim var, gelin gidelim bu sözlerle siz onu kandıramazsınız. Dolayısıyla yanlış yol, yöntem yanlış. AK Parti 2009 öncesine dönmüş olsaydı farklı şeyler olurdu. Adalet ve
AK Parti değişti mi efendim? Çok kızgınsınız.
Son derece değişti. Şu anda biliyorsunuz düşüncesini ifade eden insanlar cezaevlerinde. Demirtaş 2,5 yıldır niye cezaevinde? Allah rızası için birisi bize tarif etsin. Sayın Selahattin Demirtaş niye cezaevinde? Bakın ben mesela YSK'nın verdiği bir karar. Bak ben ilkokul mezunu bir vatandaşım. Ben diploması ama onlar diplomalı. YSK'da 40 yıl hukuk okumuşsunuz. Bir karar veriyorsunuz, bir seçimi iptal ediyorsunuz ve bir gerekçe bile yazamıyorsunuz. Olağanüstü itiraz diyor ya. Vallahi da billahi da gelsin ben onlara hukuk dersi vereceğim ya. Böyle bir şey var mı ya? Kardeşim bir şey iptal eder, bir şey yaparken de biraz kılıf uydurun ya.
Uyduramıyorlar mı?
Uyduramadılar. Mesela bak biz geçmişte AKP kimi eleştiriyordu? Refah Partisi kapatan Savaş Vural'ı eleştirdik değil mi? 367 de denen Sami Kanadoğlu'nu eleştirdik. Dedik ki Abdullah Gül seçilmeli. Eşi türbanlı olduğu için 367 bahanesi ortaya sürdü. Bugün aynısını onlar yapıyorlar. Onlar bile bir kılıf uyduruyordu. Ama bugün ne yapıyorsunuz? 4 tane oy kullanıyorsunuz. İlçe, il, büyükşehir, muhtar. Her 3 tane oyunuzda problem yok. Ama ne hikmetse büyükşehir'e kullandığınız oy sakat. Bu da 7 tane hukukçu, sözde hukukçu. Onlar hukukçu falan da değil. Aklını vicdanını kiraya vermiş hukukçular. Hukukçu ne demek biliyorsun? Hukuk berrak bir suya benzer. Çamur attığı zaman kirlenir. Hukuk öyle bir şeydir. Unutulmamalı ki 3000 yıl önce Antik Yunan filozofu Sokrates'i 502 yargıç yargıladı. Hiç kimse onları bilmez ama herkes Sokrates'in asil duruşunu bilir. Dolayısıyla bu hukukçular bir gün çocuklarına ve vicdanına hesap verecektir. Hukuk ve adalet bu olmamalı. AK Parti'nin yükseliş nedeni neydi? Hak, hukuk, adalet mücadelesi. Ve mütedeyyin muhafazakarlar hep eziliyor, hep dışlanıyor, hep horlanıyor dediler ve bugünlere geldiler. Biz de destek verdik. O günün şartlarında biz Kürtler hepimiz onların arkasındaydık. Dedik ki bunlar 60 yıldır bu coğrafyada, bu ülkede ezildiler, dışlandılar, horlandılar. Ama bugün aynısı siz yapıyorsunuz. Ne değişti? Ve dolayısıyla her vatandaş kendini bu ülkede haktan, hukuktan, adaletten, vicdandan yana sayan her vatandaş oyunu bana göre 23 Haziran'da adalete, hukuka, barışa, kardeşliğe İmamoğlu'na vermeli. Ben İmamoğlu'ndan mutlaka kazanacağını inanıyorum ve bu ülkeye barış ve huzur gelecek diyorum. Şu da var. Muhalefet de bunu iyi değerlendirmeli. Türkiye'de maalesef açık söylüyorum. Türkiye'de muhalefet yok. Türkiye'de muhalefet başta ana muhalefet partisi olmak üzere. Muhalefet görevini yapmıyor. Yapmadığı için de insanlar çaresiz bir şekilde bunlara oy veriyorlar. Ben inşallah 23 Haziran'da bu ülkede yeni bir güneşin doğacağına inanıyorum. İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Hukuk yok dediniz. Sokrates'e örnek gösterdiniz.
Doğru.
502 yarı kimse hatırlamam, onu halen konuşuyoruz. AK Parti'nin adaletli olmadığından bahsettiniz. Bunu siz götüren birkaç örnek verebilir misiniz? Niye mesela?
Birçok örneği var. Mesela şimdi dün Ergenekoncularda ne dedi Sayın Başbakan? O dönemin Başbakanı Tayyip Erdoğan. Ben Ergenekon savcısıyım dedi. Doğru mu? Şimdi o Ergenekoncuları sonra bıraktı, affetti. Şimdi onlarla işbirliği yaptı. Şimdi sonra FETÖ'cülerle birlikte bu sefer onları hukuk adına yargılıyor. Şu an onlar içeride. Yani birçok benzeri olay var. Bakın birkaç gün önce sadece muhafazakar, tırnak içerisinde söylüyorum, sadece muhafazakar Kürtlerin oyunu alabilmek için Hizbullahçıları adam ceza almış, her biri 50 kişi belki öldürmüş. Ceza almış, Yargıtay'da cezası onaylanmış. Hizbullahçıları FETÖ'cüler yargıladı diye, hukuka uygun değil diye tahliye etti. Niye yaptı bunu? Sözde muhafazakar dindar Kürtlerin oyunu alacakmış diye yaptı. Peki siz bunu yapıyorsunuz. O zaman KCK adı altında cadı avı başlatan Fethullah Gülen cemaatinin hukukçuları vardı. Türkiye'de seçilmiş HDP'li belediye başkanları kol kola dizerek kelepçeli fotoğraflar hepiniz hatırlarsınız. O dosyalar niye düşmüyor? Biz onu soruyoruz. O zaman birçok Demirtaş'ın birçok iddianamesi o günün şartlarındaki hukukçular düzenledi. Niye düşmüyor? Ha işinize geleni düşürüyorsunuz. İşinize geldi mi hemen hukuku arkadan dönüyorsunuz. Yargıtay kararıyla gidiyorsunuz. İşte diyorsunuz FETÖ'cüler bilmem davası ne yaptı? İptal ediyorsunuz. Ve birçok son İmamoğlu olayında da bu böyle. Ya İmamoğlu Allah aşkına bana hukukçu getir ya. Ben onlarca hukukçu tanıyorum. Her gün okuyorum, araştırıyorum. Hiçbir hukukçu buna mantık erdiremiyor kardeşim.
Ama diyorlar ki biz itiraz ettik oyların sayılmasına, Yargıtay, YSK hakimleri seçimi iptal ettiler. CHP'nin itirazı yok, biz ne yapalım diyorlar.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı son günde bir biliyoruz bir baskısı var, bir açıklaması vardı, sert bir açıklaması vardı. Türkiye'de zaten hukukçular, 7 tane hukukçu, yani YSK'daki 7 tane hukukçu zaten vicdanını, beyni, bedenini kiraya vermiş. Ya bedeni demeyeyim de beyni kiraya vermiş.
Seçim sonucu ne olacak? Fark ne olacak?
Seçim sonucu kesinlikle ezildiği için, haksızlığa ve mağdur olduğu için Ekrem İmamoğlu bana göre en kötü 250 bin oy fark atacak ve Türkiye'de yeni bir güneş doğacak. Güneş yani İstanbul alan Türkiye alır diyorum. İstanbul'da yeni bir güneş doğacak. Türkiye'ye barış, huzur ve kardeşlik gelecek diyor. Her şey çok güzel olacak.